Hocalara geldiniz, hoş geldiniz onuncu sınıflarımız. Son videomuzla beraberiz. Son videomuz ne? Gezi yazısı. Hadi başlayalım. Arkadaşlar gezi yazısı bir diğer adıyla seyahatname. Kısa bir video olacak. Ee, son videomuz kısa olacak. Zaten sizler de bunu gördünüz. Belki hocalarınız anlattı, belki anlatmadı. Yazılıya girecek olanlar muhatabı olmayacak. Girmeyecek olanlar zaten hocam ne işime yarayacak gibi düşünebilirsiniz. Ee, ama bilelim arkadaşlar, böyle bir şey var. Gezip görülen yerlerdeki toplumların, kentlerin, yaşayışların, gelenek ve göreneklerin, doğal ve tarihi güzelliklerin, mimarinin ilgi çeken değişik yönlerin edebi bir üslupla yazıldığı arkadaşlar nedir? Yazılara biz gezi yazısı deriz. Bölgedeki insanların düşünce yapısı da arkadaşlar bu yazılarda ortaya konur ve yalın bir dil kullanılır. Sade bir dille yazarsınız. Fotoğraflarla metinlerinizi destekleyebilirsiniz. Hatta belgesellerde aslında bir gezi yazısı olabilir. Ama e, yazı değil, hani o görüntü olduğu için ona gezi yazısı demiyoruz. Ve genellikle kronolojik olarak yazılır arkadaşlar. Yani e, mesela diyelim bir Avrupa turuna çıktınız bir haftalığına, ilk günden son güne kadar sırayla kronolojik olarak yazarsınız. En çok bilinen gezi yazısı Evliya Çelebi'nin Seyahatname adlı eseridir arkadaşlar. En çok bilinen ama ilk değildir. Bunu unutmayalım. Peki dünya edebiyatında gezi yazısı nasıl gelişmiştir? Bunları da böyle bir genel kültür olarak bilelim arkadaşlar. Marco Polo'nun Dünyanın Hikaye Edilişi, Charles Dickens'ın İtalya'dan resimleri, Gustave Flaubert'in Flaubert Mısır'da, İbn Batuta'nın Rihletül İbn Batuta Seyahatnamesi, Pierre Loti'nin İsfahan Seyahatnamesi dünya edebiyatındaki gezi yazılarına örnek olarak verilebilir. Hepsini ezberlemenize gerek yok. Göz aşina olsun diye verdim. Ha, belki ekran görüntüsü almak isteyenler olabilir. Onlar da şu an almışlardır diye düşünüyorum. Peki Türk Edebiyatı'nda e, gezi yazısı nasıl oluyor arkadaşlar? İlk seyahatnamemiz arkadaşlar, ilk gezi yazımız Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik adlı eseridir. Tamam mı? İlk gezi yazımız Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik adlı eseridir. Daha sonra en çok bilinen nedir demiştik? Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi gelir. Katip Çelebi'nin Cihan Nüması da önemli eserlerden bir tanesidir arkadaşlar. Diğerleri Türk Edebiyatı'ndaki e, bazı örneklerimizdir. Hepsini e, böyle ezberlememize gerek yok arkadaşlar. Ahmet Mithat Efendi Avrupa'da bir Cevelan, Direktör Ali Bey'in Seyahat Jurnali. Bu da batılı anlamda arkadaşlar e, ilk gezi yazısı diyebiliriz bunun içinde. Aynı zamanda ilk günlük örneğiydi biliyorsunuz. Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi, Cenab Şahabettin'in Hac Yolunda, işte Reşat Nuri'nin Anadolu Notları, Falih Rıfkı'nın Yolcu Defteri, Deniz Aşırı gibi eserleri arkadaşlar. Diğerlerini de ekran görüntüsü alabilirsiniz. Genel kültür bilgisi olsun diye. Ne zaman lazım olacak? İşte on birinci sınıfta değil de işte on birinci sınıfta T M sözel seçerseniz sınavda karşınıza çıkma ihtimali olduğu için öğretici metinler konusunda lazım olacak. O zaman zaten bizim kanalımızı takip ederek yine bunları görebilirsiniz diyoruz ve videolarımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Gezi yazısı kısa bir videoydu. Bakıyorum hakikaten kısa olmuş.
Ee, şimdi arkadaşlar videoları sonlandırdık. Ben elimden geldiğince her videonun altına yazılan yorum, her, bütün videoların altına yazılan yorumlara bakıyorum. Ama video sayısı arttıkça ve ben baktıktan sonra yazılan yorumlar oldukça bunları kaçırabiliyorum. O yüzden herhangi bir edebiyat sorunuz olursa, herhangi bir dil bilgisi sorunuz olursa sosyal medyada, işte Twitter'da, Instagram'da Ahmet R. Akdağ diye D ile yazıyor. Aratırsanız bana istediğiniz her soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra e, videolarımızı sonlandırıyoruz. Garip bir sene oldu. Geçen sene işte bir e, ikinci dönem ve bu sene uzaktan eğitim aldınız. Bazı şeyler eksik kaldı. Belki oldu olmadı ama e, bir şekilde bitti arkadaşlar. İnşallah on birinci sınıfta da yine beraber oluruz. Her şeyinizin gönlünce olduğu e, bir eğitim öğretim dönemi olur, e, hayatı olur bundan sonrası için arkadaşlar. Dediğim gibi biz her zaman yanınızdayız. Hocalara geldik ekibi olarak, tek tek ayrı hocalar olarak eminim okuldaki hocalarınız da sizlerin yanındadır. Sizlere destek oluyordur. E, bize her türlü ulaşabilirsiniz arkadaşlar diyoruz ve kendinize bakın. Allah'a emanet olun diyoruz arkadaşlar.